Herkese selam, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere cilt bakımımda kullandığım tüm ürünleri göstereceğim. İşte maskeden toniğe, makyaj çıkarma, miseler sularına kadar hepsini önüme topladım. Hepsini size göstereceğim. Çok fazla çeşitli ürün kullanmıyorum ya da biri bitince yenisini denemek için aldığım oluyor. Yani bir ürünü tüketmeden yeni bir ürün almadığım için şu anda önümde minimal bir cilt bakım rutinimde kullandığım ürünler var. Instagram'dan soranlar çok olmuştu. Cilt bakım ürünlerinin rutinlerini çeker misin? O maskeler nasıl güzel gözüküyor, işe yarıyor mu gibisinden. Yeni aldığım ve birkaç haftadır denediğim ürünler de var. Onları da çok sevdim. Zaten sevdiğim için bu videoya ekledim. Şimdi size hepsinden tek tek kısa kısa bahsedeceğim. Sizi de bilgilendirme amaçlı olur ve hepsi ulaşabileceğiniz internette ya da mağazalarda olan ürünler, kolaylıkla gidip alabilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla fiyatlarını da söylemeye çalışırım. İlk olarak tabii cildimizin nemlenmesi çok önemli biliyorsunuz. Makyaj öncesi kalktığımızda yüzümüzü yıkadıktan sonra ve yatarken nemlendirmediğimiz sürece cildimiz kırıştığı için ben nemlendirme olayına çok dikkat ediyorum gerçekten. İki tane ürünüm var. Normalde Diadermine'in kışta, yazda bu ürünü kullanıyorum. Mutlaka yanımda bulunduruyorum. Normalde SPF'lisini yazın daha çok kullanıyorum ama şu anda bu görmüş olduğunuz SPF'li olmayanı. Bu normal olanı ama biraz yoğun kıvamlı bu Diadermine'ler. Hani jel formüllü olmadıkları için belki jel formüllüsü de vardır, bilmiyorum. Hiç kullandığımı hatırlamıyorum ama ben kışın bu üründen çok memnunum ama yazın bu ürün cildime ağır geliyor. Sıcak havada böyle kolay emilmiyor çünkü. Yazın ağır geldiği için Diadermine'i birazcık böyle rafa kaldırdım elimde kalanını. Geçen günlerde bu Avon'un avokadolu yüz kremini aldım ve çok memnun kaldım. Bir haftadır falan kullanıyorumdur maksimum. Böyle jel kıvamında çabuk emiliyor, kolay uçuyor. Nemlendirmesi Diadermin kadar çok fazla değil. Jel ürünlerin zaten çoğu diğer ürünlere, diğer kremlere göre, yoğun kremlere göre fazla değil nemlendirmesi. Ama bundan da çok memnun kaldım. Çok güzel bir ferahlık vererek çabucak cildimde emiliyor. O yüzden çok sevdim. Kokusu da rengi de çok tatlı. Bunu da 25 lira gibi bir şey diye hatırlıyorum. Bu Avon'dan aldığım ürünleri toplu sipariş ettim. Çok uygun fiyatlı bir ürün. Bence yaz için kesinlikle buna bakabilirsiniz. Ama tabii ki içinde SPF olmadığı için sadece bunu sürüp dışarı çıkmayın. Mutlaka altına güneş kremi kullanın. Bu yüz kremlerini bununla yediriyorum artık roller'la ve çok güzel bir sonucu var. Böyle ferahlatıyor, yukarı yukarı doğru lift yapıyor. Sanki böyle Belki etkisini de görürüm çünkü gören insanlar varmış. Yukarı yukarı doğru yaptığınızda kremi ya da serum ya da yağlarınızı bununla cildinize yedirebilirsiniz. Daha böyle cildim yukarı çıkmış gibi hissediyorum. İyi ve diri hissediyorum yani. Evet, güneş kremi olarak da Mumuso'dan aldığım şöyle SPF 40'ım var. Sadece yüzüme kullandığım bir güneş kremi. Makyaj öncesi üzerine uyguluyorum. Makyajsız çıkacaksam yüz kreminin üzerine uygulayıp çıkıyorum. Gerçekten güneşten koruyor cildimi ve lekelenmememi sağlıyor. Bu da çok tatlı. Bunu da 40 TL gibi bir fiyata almıştım Mumuso'dan. Bir diğeri, benim cilt lekelerim ara ara oluyor. Güneşten çıkabiliyor. Koyu renk olan lekeleri açmakta Renlive diye bir kremim var. Bu cilt lekelerini geçiriyor ama çok fazla düzenli kullanmanız lazım ve bu kremi asla gün ışığında, güneş ışığında kullanmamanız lazım. Teninizde sürdüğünüzde ışık gelmemesi lazım. O yüzden gece yatarken, karanlıkta yatarken sürmeniz lazım. Lekelerinizin olduğu bölgelere lokal ya da tüm yüzünüzde, hani ufak ufak lekeler varsa tüm yüzünüze uygulayıp yatabilirsiniz ama bu kesinlikle dermatoloğunuza danışıp da alabileceğiniz bir krem. Bana da o şekilde verildi zaten. Benim de şuralarımda lekeler var. Bunlar için kullanıyordum. Uzun süredir kullanmıyorum. Hele yazın hiç kullanmam diye düşünüyorum ama kışın tekrar başlayacağım. Bunun içinde de bayağı var. Dediğim gibi çok çok iyi bir leke kremi. İnternetten de araştırabilirsiniz. Bunun fiyatı da 220 lira gibi bir şeydi. Bunun adı da Renlive Dermalite Lightening Cream diye geçiyor. Şu şekilde aratabilirsiniz. Güneş lekeleri, koruyucular, güneş kremleri demişken şöyle bir ürün var elimde. Garnier'in çift fazlı koruyucu suyu. Ben bunu geçen yaz kullandım ama çok çok az kullanmıştım. Çünkü geçen yazın sonunda geldi bu. SPF 30 içeriyor, yani 30 koruması var. Ciltte iz bırakmayan hafif ferahlatıcı ipeksi bir his. Nemlendirici özellikle aloe vera içerikli. UVA, UVB ışınlarına karşı koruma yazıyor. Yapışmaz ve suya dayanıklı. Gerçekten dediği gibi hani güneşlenirken deniz kenarında böyle fıs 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 diye sürüp tüm cildinize yedirebilirsiniz. Ben bunu yüzüme de kullanmıştım. Yüzünüzde de hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Sadece güneş ışınlarından koruyor. Yani güneş kreminin sıvı hali diye düşünebiliriz ama çok daha kullanması pratiği. Çok da güzel bir ürün. Miseler sularıma geçelim. Makyajımı nasıl temizlediğim, neylerle temizlediğim. Bu bitmek üzere, yakında bitenler listeme girer. Orada da birazcık bahsederim. Farmasiden aldığım bu miseler su. Çok güzel çıkarması, hiç gözleri ve cildi yakmıyor ve iki sefer, yani iki pamukla tüm makyaj çıkmış oluyor. Tabii üzerine tonik uyguluyorum ben yine de. Çok güzel bir miseler su farmasinin ve çok çok uygun fiyatlı olduğunu hatırlıyorum. Bakabilirsiniz, Trendyol'da farmasi ürünleri satılıyor ya da başka sitelerde de satılıyordur. Bu arada şimdi aynaya bakınca hatırladım bu yüzümdeki makyajı. Az önce çektim. Fox Eye makyajı yaptım sizlere.
Şu anda yayında mı bilmiyorum ama kanalımı takip edip bu makyajı da bakabilirsiniz. Bir diğer miseler suyum daha önce bir kere kullanıp bitirmiştim. Yenisini aldım, yedek olarak duruyor. Bu Farmasi'den sonra kullanacağım miseler su bu şekilde. Yine Garnier'in miseler suyu, kusursuz makyaj temizleme suyu, hassas ciltler için olanını almışım. Bunu eve.com'dan aldım. Orada çünkü indirim vardı. Bu ojelerle birlikte bir ara bir alışveriş yapmıştım. Oradan aldım yedekte dursun diye. Çok uygun bir fiyata almıştım. Şu anda hatırlamıyorum. Hala eve.com'da bu indirim devam ediyor sanırım. Arada görüyorum. Oradan bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir miseler su bu da. Bir diğeri tonik. Yine Avon siparişimdeki bir ürün. Clear Skin. Siyah noktalara karşı tonik. Ben gayet sevdim. Sadece ucundan o kadar az dökülüyor ki böyle pamuğa döktüğünü anlayamıyorsun. Neyse, daha iyi bir şey çok fazla dökülmesindense. Bu da çok iyi. Ferahlatıyor, yakmıyor. Ben biliyorsunuz Neutrogena'nın aylarca o siyah nokta karşı toniğini kullanıyordum. Bir de bunu denemek istedim. Yine aynı şeyi vaat ettiği için gayet güzel, ferahlatıyor. Neutrogena kadar böyle deli deli suratı yakmıyor ama bu da çok iyi ferahlatıyor. Bunu da öneririm size. Bunun da fiyatı yine çok uygundu. Hepsini bir aldım. Bu şekilde 100 ml az gözüküyor ama bence bayağı bir gidecek. Gül suyu. Biliyorsunuz ki hangi marka olursa olsun gül suyunu ben mutlaka bulunduruyorum. Hani eve de sıkabiliyorum, eşyaları da sıkabiliyorum, yüzümü de bununla temizleyebiliyorum. Her işe yarıyor bence. Ve kokusunu da çok seviyorum. Bu sefer Carrefour'unkini almışım. Mutlaka cilt bakım ürünlerimde olması gereken bir ürün. Çünkü cildime hani sabah mı bunu aldım hemen gül suyuyla silebiliyorum. Tonik yapmak istemiyorsam akşam yatarken sürebiliyorum. Yani her an gül suyuyla cildimi temizleyebiliyorum. Ya da makyaj çıkarmadan sonra tonik kullanmayıp sadece gül suyu kullanabiliyorum. Böyle yatıştırsın cildimi diye, yorgunluğunu alsın diye. Özellikle yaz aylarında bunu buzdolabına koyarsınız. Buzdolabından çıkarıp cildinize sürerseniz çok çok büyük bir rahatlaması oluyor ve ciltteki şişlikleri de indireceğini düşünüyorum. Yani çünkü soğuk iyi geliyor. Gül suyu da mutlaka benim cilt bakım rutinim arasında. Bir diğeri tabii cilt demişken tüm cildime kullandığım ürünleri karşınıza getirdim ve en fazla kullandığım cilt kremi bu Victoria's Secret'ın Aquakiss'i. Bunun body mist'i de bende var ama cilt kremini tüm vücudumda kullanıyorum. Kokusu da çok güzel, hiç ağır bir kokusu yok. Zaten bir süre sonra uçuyor. Nemlendirmesi de çok güzel ve milimi de çok iyi. Bunu kampanyalı olarak alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Victoria's Secret'ta bazen öyle kampanyalar oluyor. Ben bunu 169 liraya almıştım. Tabii body mist ile birlikte almıştım. O zaman bir kampanya var mıydı hatırlamıyorum ama kokusu da çok güzel, nemlendirmesi de çok güzel. Bu Victoria's Secret'ı takım olarak da size tavsiye edebilirim. Zaten ara ara paylaşıyorum bunu. Victoria's Secret'ın çünkü tek sevdiğim kokusu bu Aquakiss mavi olan şişesi. Diğerlerini hiç sevmiyorum. Hepsi çok tatlı geliyor. Bir tane ayak kremi var. Bir tanesi daha önce de size göstermiş olduğum Farmasi'den aldığım Dr. C. Tuna'nın çatlak topuklar için olan kremi. Benim ayaklarımda öyle çok bir sorun yok ama ayaklarımızın yumuşak olması bizi daha iyi hissettiriyor. Yani beni işte sürekli kışın böyle ayağıma çorap giyip içine krem sürüp üstüne çorap giyip Yatınca böyle pamuk gibi olması beni çok mutlu ediyor. Ve ayak bakımı da önemli. Bunu neredeyse bitirmek üzereyim. Bu sefer dedim ki, yani çünkü bundan iki tane kullandım. Bu sefer dedim ki başka bir ayak kremi deneyeyim. Beşiktaş'ta Prox'in açılmıştı. Oraya girdiğimde iki tane maske ve bu ayak kremini gördüm. Kasanın yanındaydı. Yine çok uygun bir fiyatı vardı. 20 lirayı geçmeyecek bir fiyatı. Evet, milimi küçük ama ayak bakımı için çok da büyük şişelere ihtiyacımız yok aslında. Bundan da memnun kaldım. Bunun kadar etkili bence, gayet güzel. Şimdi en sonda geliyorum. 3 tane en son zamanlarda kullandığım favori maskelerime. Daha önce kullandığım maskeleri size gösterdim. Onları tekrardan göstermek istemedim. Zaten çoğu da tükendi. Bitenler videolarımda izlemişsinizdir. Şu anda sürekli dönerek dönüp dolaşıp kullandığım 3 tane maskeyi getirdim. Bunlardan size bahsedeceğim. İlk olarak Isana'nın bu siyah nokta karşıtı peelingli maskesi gerçekten çok güzel. Ama hassas ciltliler hiç sevmeyecektir. Çünkü onları kıpkırmızı yapıyor. Arkadaşıma denediğimde öyle oldu. Aynen böyle kıpkırmızı oldu. Beni de çok azıcık bir kızarttı ama böyle kızarıklık 5 dakika içerisinde yok oldu ama beyaz tenli ve hassas ciltler için önermiyorum ama gerçekten cildi çok iyi temizliyor, arındırıyor. Bunu sürdükten sonra böyle siyah ve pütürcüklü bir dokusu var. <laughs> Şöyle bunu yüzünüze yaptıktan sonra kuruması için bekletiyorsunuz. Ondan sonra ben şöyle yapıyorum. El kesem var, yüz kesem. Onunla böyle keseleyerek yavaş yavaş yaparak çıkartıyorum. Bence o zaman çok daha derin temizliyor ve şu burun kenarları, böyle makyaj kalıntıları, tüm pislikler, her şey gidiyor. Gerçekten bundan da çok memnunum. Bu Isana markası Rossmann'da satılıyor sadece. Başka bir yerde görmedim ben. Yine zaten Isana'nın ürünleri çok çok uygun fiyatlı ürünler. Kesinlikle bu maskeyi alın ve asla bitmiyor. Yani hala şurasında filan ki bayağı da kullandım. Bayağı dolu bir ürün. Çok güzel. Bunu tavsiye ediyorum. Gibi Beşiktaş'a Prox'un açıldığını görünce hemen girip bakmak istemiştim. Oradan iki tane şöyle maske aldım. Renkleri de çok sevimli. Bir tanesi sütlü ballı yüz maskesi. Maske böyle hafif yakıyor. Beyaz renkte, daha sıvı bir formülde ve soyulabilen ya da kuruyabilen bir maske değil. Zaten nemli kalıyor ve nemli şekilde 3 ya da 5 dakika arasında bekletip ben böyle cildi arındırdığını düşünmüyorum ama bunda şöyle bir özellik var. Cildi çok iyi nemlendiriyor. Yani cildi temizlemek vaat etmiyor ama cildiniz kuruysa, kurumuşsa, neme ihtiyacı varsa çok iyi nemlendiriyor. Zaten süt ve ballı olduğu için gayet iyi. Bakabilirsiniz buna da. Yine dediğim gibi bu maskelerin fiyatı 20 lira. Yani ikisi de 20'şer lira. Çok çok uygun bir maske için bence. Proxy'nin diğer bir daha çok en çok sevdiğim whitening maske. Yani ciltteki bu lekeleri eşitliyor, cilt rengini eşitliyor ve rengi de çok tatlı. Maskenin mavi bir rengi var. Şöyle tam bir okyanus mavisi, çok seviyorum. Bu soyulabilir bir maske. Aktif karbon soyulabilir aydınlatıcı maske. Ciltte oluşan ton farklılıklarının giderilmesine yardımcı olur diyor. Ve çok çok iyi etkisi bence. Gayet iyi kuruyor. Bir anda tamamen kuruyor ve soyulması da çok güzel. Can acıtmıyor, çabuk çıkıyor. Hani yapış yapış olan soyulabilir maskelerden değil. Ben çok çok memnun kaldım. Bunlar bitince Proxy'nden maske almaya devam edeceğim. Belki başka şeyler vaat eden ürünlerini denerim ama bu whitening maske çok beğendim. Cildimdeki Lekeler eşitlendi mi eşitlenmedi mi çok anlayamıyorum. Çünkü şu anda çok fazla ev ortamındayım ve çok fazla yapay ışıkta kendime bakıyorum. Gerçek gün ışığında anlayabilirim bunu. Ama birkaç sefer daha kullanayım. Bunu dışarıda da test edeceğim. Ben gerçekten bu iki maskeyi çok beğendim. Çok öneriyorum size. Bu da cildi temizlemek için mükemmel bir maske. Son olarak tonik olarak da tonikten vazgeçemiyorum asla. Bu toniği de kesinlikle kullanmalısınız ya da herhangi bir ferahlatıcı tonik cildinize çok iyi gelecektir. Evet, ben cildime genelde bu ürünlerle bakıyorum ya da bunlara benzer farklı ürünler yine deniyorum. Bana aşağıda beğenebileceğim ürünler olduğunu düşünüyorsanız onları yazabilirsiniz ya da içlerinden denediğiniz ürünler varsa onlar hakkında konuşabiliriz. Zaten ben tüm denediğim ürünleri ya Instagram ya da YouTube'dan mutlaka sizlerle paylaşıyorum. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada da bir sürü güzellik ya da cilt bakımı ürünleriyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur sizler için. Grey ile kapanışı yapalım. Kendisi yeni tıraş oldu. Onun da cilt bakımı benim için çok önemli. O yüzden tüylerini böyle tıraş ettirdik ve çok sevimli oldu. Ve Grey ile kapanışı yapalım dedik. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.